Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi günde 10 saat rahat çalışıyorum ve çok memnunum işimden. Yaptığım işten de çok memnunum. Amacım sizlere en doğru, en güzel haberleri sunmak, vermek ve en gerçekçi yorumları yapabilmek. Bunun için 45 senedir yorulmadan, çok severek mesleğimi yapmaya devam ediyorum. Peki, Hande Erçel ve Kerem Bursin fanları için buradayım. Onları sevenler için buradayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin aşkını ispat eden yeni bir gelişme yaşandı. Aşkın ispatı. Sizin en çok merak ettiğiniz şey. Bilal abi, Kerem Bürsin'le Hande Erçel aşık, sevgili, hanker var diyorsun ama hiç ispat edilecek bir şey yok, gözle görünen bir şey yok. O kadar çok şey var ki değerli takipçiler. O kadar çok şey yapıyorlar ki farkında olarak olmayarak. Ve onların aşkının ispatı için çok fazla sabretmenize de gerek kalmayacak. Belki de 2 hafta sonra ortaya çıkacak her şey. 2 hafta mı? Bugün ayın kaçı? Yok. 3,5 hafta. 3, 3,5, hatta bir ay kadar sonra belki de ortaya çıkacak her şey. Ama yeni gelişme Hande Erçel'in paylaştığı fotoğraf. Set için İstanbul dışında bir yere gidiyor. Galiba Sapanca orası. Tam emin değilim. Fanlar hemen şimdi şu anda söylemişlerdir zaten izlerken. Orada set kurulurken bizim aşıklar çevreyle ilgileniyorlar, eğleniyorlar. Birbirlerinin fotoğraflarını çekiyorlar. Ve Hande Erçel paylaştığı postta, dün paylaştığı post fotoğrafında çok güzel bakıyor. Işık çok güzel, renkler çok güzel, her şey çok güzel. Zaten şimdi makineler o kadar güzel fotoğraf çekiyor ki sizler fotoğrafçı olarak üste bir şey koymaya da koymanıza da gerek kalmıyor. Eskiden öyle değildi. Ben yıllarca fotoğraf makinesi taşıdım omzumda muhabirken. Hem fotoğrafımı çekiyordum hem haberimi yazıyordum. Bizim zamanımızda otomatik makineler yeni çıkmıştı ve manuel makinelerle de çalıştım ben. Ayarını kendin veriyorsun. Diyaframını, enstanteni, bulutlara bakıyorsun, güneşe bakıyorsun, kendin veriyorsun. Neyse, Hande Erçel'in fotoğrafı çok güzel. Çeken Kerem Bursin. Nereden anlıyoruz? Altına hemen yorum yapmış. Oradan anlıyoruz, öyle değil mi? The Bursin kim çektiyse bu fotoları gerçekten inanılmaz çekmiş. <laughs> <laughs> Hemen kendine pay çıkarmış. Yaramaz çocuklar gibi değil mi Kerem? Kim çektiyse fotoğrafları gerçekten inanılmaz çekmiş. Yani müthiş ötesi. Vay. Yani müthiş çekmiş demiyor, müthiş ötesi. Harika bir gözü var diyor. Arkasına da gülücük koymuş. Göz kırpan gülücük. Göz kırpan, göz kırpan <laughs> koymuş. Yani benim harika gözüm var. Ben en büyüğüm. Ben en, ben, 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 ben. Tabii bunu şaka yoluyla ama gerçek payı da var. Sinemacı adam tabii ki mükemmel bir gözü olacak, bakışı olacak. De Bursin ve bunun eğitimini almış Amerika'da. Sinemanın eğitimini almış, oyunculuğun biliyorsunuz. Oyuncu kameradan bakan yönetmen de ne istediğini çok iyi bildiği için, bileceği için aynı zamanda iyi bir yönetmen de olabilir ileride. Kendisini daha da geliştirirse iyi bir kameraman olur, iyi bir yönetmen olur, üstüne üstlük filan. Şimdi konumuza dönecek olursak Hande de cevap vermiş. The Bursin sen de koy fotoğrafı da kimin gözü daha iyi netleştirelim. Demek ki şunu anlıyoruz. Hande de Kerem'in fotoğrafını çekmiş. Ve sen de o koy fotoğrafı da diyor kimin gözü daha iyi netleştirelim diyor. Yani benim çektiğim ve senin hala koymadığın o fotoğraf senin çektiğin fotoğraftan, bu fotoğraftan daha üstün demek istiyor Hande. Daha bir sanat eseri. Ben daha başarılı çektim demek istiyor. Koy fotoğrafı da anlayalım demesi de herkes anlasın, milyonlar anlasın, hayranlar da anlasın. Kim daha güzel çekiyormuş. Arkasına da dil çıkaran hayalet koymuş. Ve fanlar da yağdırmışlar yorumları ve like'ları haklı olarak son derece. Ve Çigdem Bursin Amerika'da, Kerem Bürsin'in annesi babasıyla birlikte Amerika'da yaşıyor. O da yorum yapmış. O da yorum yapmış. Şimdi o yoruma da geleceğim. Çigdem Bursin'in yorumu aslında çok şey ifade ediyor değerli takipçiler. Çok şey ifade ediyor ve Hande Erçel de müstakbel kayınvalidesinin, yani sizlerin bayılacağınız tabirle bu yorumuna gözlerini kapatan maymun var ya, öyle gözlerini kapatan maymun koymuş ve arkasına kalp koymuş. Kırmızı kalp koymuş. Yani seni seviyorum ve uf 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 binlerce de beğeni almış. Binlerce de beğeni almış bu Hande'nin cevabı. Çigdem Bursin'in yorumu şöyle değerli takipçiler. Ellerine sağlık canım. Oğluna söylüyor, Kerem'e söylüyor. Ama model de çok hoş ve öpücük yolluyor arkasından.
Yani değerli takipçiler, Hande Erçel'le kayınvalide, müstakbel kayınvalidesi henüz yüz yüze gelmediler, öyle değil mi? Model de çok hoş. Ellerine sağlık. Model de çok hoş. Aralarında çok güzel bir sıcaklık var. Çok güzel bir sıcaklık var. Sadece iki başrol oyuncusu olmanın ötesinde bence Çigdem Bursin oğlunun çok büyük değer verdiğini biliyor Hande Erçel'e. Sevgili olduklarını zaten bilmez mi anne? Biliyor. Çok büyük değer verdiğini biliyor. O yüzden bu çok büyük sıcaklığı gösteriyor Hande Erçel'e. Burada ben anlayabiliyorum. Bilmiyorum size geçiyor mu? Bana geçti. Ne geçti? Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in sevgili olduğunu Çigdem Bursin'in bu yorumundan ben anlayabiliyorum, çıkartabiliyorum. Çünkü onlar sevgili olmasa Çiğdem Hanım burada yorum yapma ihtiyacını duymaz. Duymaz. Duysa bile yani Hande Erçel'i övmez, methetmez. Methetmez. Benim fikrim bu şekilde ve öpücük vermiş olması. Öpücüğü burada oğluna mı veriyor, Hande Erçel'e mi veriyor? Ama modelde çok hoş diyor, arkasından öpücüğü veriyor. Ben Çigdem Bursin'in, zaten biz bunu anlayacağız. Ne zaman anlayacağız? Setler tatil olduğunda, Haziran ayı geldiğinde Kerem Bursin her sene olduğu gibi ailesinin yanına gidecek Amerika'ya bir ay tatile. Hande Erçel'i yanında götürecek mi, götürmeyecek mi? Bu kadar basit. Hande Erçel bir ay ortadan kaybolup da ben Amerika'ya gitmedim falan diyecek hali de yok. Yani gidecekler beraber. Bunu nasıl çözecek Hande Erçel? Nasıl Kerem'le Amerika'ya gittiğini belli etmeden nasıl kaybolacak bilmiyorum. Ama onların Amerika'da olduğunu ispatlayan bir haber aldığımız zaman, bir fotoğraf, bir video gördüğümüz zaman, ki onlar gizli gidecekler mutlaka. Dizi büyük bir ihtimalle bitmeyecek ve devam edecek diğer sezon. Bu aşk ispatlanmış demektir. Kaldı ki Amerika'ya kadar da beklemeyeceğiz. 14 Şubat Sevgililer Günü geliyor. İşte demin hesaplamaya çalıştığım oydu. Bir aydan biraz daha az kaldı. Ben daha az zannediyordum. Niye gelmesini istiyorum ben o günün? Daha çok bomba haber çıksın diye, öyle mi? Ondan değil mi? Gazeteci olarak. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Kerem Bürsin'le Hande Erçel ne yapacak? Hadi bakalım. Yılbaşında tamam, yılbaşında Gamze'nin evindeydi. Oradan Kerem'in evine gizlice geçmiş. Yeni yılı birlikte 12'yi 24'ü birlikte girmişler falan. Tabii ispatlanamadı. Peki Sevgililer günde ne yapacaksınız? Nasıl bir mesai harcayacaksınız? Set tatil mi olacak o gün? Yoksa daha mı çok sette çalışacaksınız? Yoksa Sevgililer Günü'nü çalışarak sette mi geçireceksiniz? Baş başa olma adına. Karavanda mı kutlayacaksınız? Eviniz var sizin, evinize gidin be. Evleriniz var. Ortak ev tutmadınız mı da? Onu da tutacaksınız. Çünkü siz sevgilisiniz. Ve aşkınızı bu fanlar ortaya çıkaracak. O kadar çok seviyorlar ki sizi Kerem, o kadar çok seviyorlar ki sizi Hande, hayranlarınız, fanlarınız. Ve sizin ilişkiniz gerçek ilişki. Sizinki Candem falan gibi değil. Bu Candem, Can Yaman'la Demet Özdemir oynuyordu fanlarıyla. Bayağı oynuyorlardı. Sevgililer mi değiller mi hiçbir belli olmadan geldi geçti o dizi. Tabii ki biz onların birlikte olduklarını ortaya çıkardık. Bir şekilde yayınladık. Ama Hande ile Kerem onlara göre çok daha fanlarına karşı çok daha dobra. İnanın bana çok daha dobra. Peki arkadaşlar, seviliyorsunuz. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Hande ile Kerem ne yapacak? Yorumlara bekliyorum sizi. Yorumlarda merak ediyorum neler diyeceksiniz, neler paylaşacaksınız, neler yazacaksınız. Lay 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 lay. Bütün sevenler kavuşsun. <laughs> Peki arkadaşlar, eğer abone değilseniz lütfen abone olun ve beğendiyseniz de beğen yapın, olur mu?